Köklerinin sin A ve kos A olduğu söylenmiş arkadaşlar. Bu durumda kökler toplamı sin A artı kosinüs A eksi B bölü A'dan iki bölü üç gelecektir. Bizden istediği sin A çarpı kosinüs A'da elde ettiğimiz M değeridir. Burada arkadaşlar bunu elde etmek için her iki tarafın karesini alsam bizde istenen ifadede sin kare artı iki sin A çarpı kosinüs A artı kos kare A eşittir dört bölü dokuz. Bunların toplamı bir olduğu için arkadaşlar kos kare ile sin karenin toplamı bir olduğu için iki sin A çarpı kosinüs A eşittir diyorum. dört bölü dokuz eksi bir. Yani sin A çarpı kosinüs A'nın değeri eksi beş bölü on sekiz gelecektir. Burada arkadaşlar buranın değerinin eksi beş bölü on sekiz olduğunu bulduğumuza göre eşittir diyorum m eksi bir bölü üç. Sadeleştirelim. Bu durumda eksi beş bölü altı eşittir m eksi bir olacaktır. biri karşıya atarsak bir eksi beş bölü altıdan m değerimiz bir bölü altı gelecektir.